Evet, gölden geriye kalan bir zamanların anısı. Tabii dramatik bir anı. Hüzünlü bir anı ama. Burası görüleceği üzere Karataş Gölü veya başka bir adıyla Karataş Depolaması. Burası aslında orijinal bir göl değildi oluşumu itibariyle. İşte bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Bahçeözü diye bilinen küçük bir gölet veya su kaynağı vardı. Zaman içerisinde havzadan gelen diğer suları da biriktirmek amacıyla yetmişli yıllarda e, devlet su işleri tarafından oluşturulmuş bir rezervuar, yani bir e, büyükçe bir su havuzu olarak görebiliriz. Onun için de bazen adı Karataş Depolaması olarak bilinir. Ama her ne kadar Karataş Depolaması olarak bilinse de sonuçta e, uzun yıllar boyunca, kırk elli yıl boyunca bölgeye hizmet etmiş bir e, neredeyse göl haline almış bir yapıydı. Yani bir sulak alandı özü itibariyle. Ve bu sulak alan e, geçen yıla kadar su seviyesi zaman içerisinde dalgalanmalar gösterse de e, ekolojik işlevlerini devam ettirebiliyordu. Fakat özellikle geçen yıl bölgede yaşanan e, önemli derecedeki kuraklığın ve çevredeki e, kullanıcılar tarafından artan yoğun su ihtiyacının e, kendisini göstermesiyle birlikte ne yazık ki geçen yıl kurudu. Bu sene bölgede yağışların normale yakın olmasına rağmen gördüğünüz üzere hiçbir damla bile su tutulmadı. Çünkü bu göller veya sulak alanlar e, bir defa kuruduktan sonra ondan sonraki dönemlerde tekrar su tutmaları son derece zordur. Çünkü İşte e, taban toprağı suyunu kaybediyor, nemini kaybediyor, su seviyesi göl seviyesinde altına düşüyor ve tekrar bu rezervuarların dolması, toprağın su doygunluk seviyesine ulaşması, onun üzerine bir iki metre su birikmesi son derece zor bir e, durum. Normalin çok üzerinde bir su girdisinin olması lazım göle. İşte burası özellikle e, su kuşları açısından e, biyolojik çeşitliliğin çok önemli olduğu, yüksek olduğu bir yerdi. Burada e, işte özellikle kış aylarında çok yoğun bir su kuşu popülasyonu görebiliyorduk. E, sayısı yüzün üzerinde kuş türü kaydedilmişliği var. Ve yine toplam yıl boyunca e, Toplamda yüz binin üzerinde bir su kuşu burada geçimini sağlıyordu. Şu anda gördüğünüz üzere çevrede bir tane bile kuş gözükmüyor. E, su kuşları açısından ekolojik işlevini yitirdiği gibi tabii esas e, daha da önemli olan balıklar açısından durum çok daha kötü. Çünkü kuşlar hadi burayı terk ettiler, başka bir su buldular diyelim. Oysa burada e, yaklaşık e, sekiz tane balık türü vardı bu gölde. İki tanesi de endemikti bu balık türünün. Bunların tamamı yok oldu gördüğünüz üzere. E, ayrıca işte e, sazan, sudak ve kerevit avcılığı yapılmaktaydı önemli miktarda. Bu da tabii çevredeki vatandaşlar açısından bir ek gelir kaynağı, önemli bir gelir kaynağıydı. E, ondan da olduk. E, ve tekrar burası suyla dolmuş olsa bile e, sucul organizmaların burada yeniden ikame olmaları, balıkların artık gelemeyecekleri herhangi bir yerden, omurgasızların bile tekrardan burada bir ekosistem oluşturmaları için su bitkilerinin, omurgasızların e, uzun yıllar gerekecektir. En az bir e, on yıl boyunca su seviyesinin tekrar e, kendisini koruması, ondan sonra belki e, yeniden bir balıklandırma çalışmasının yapılması gerekecek. Yani sonuçta sulak alanlar e, bir defa tahrip olduktan sonra geri dönüşü çok zor oluyor. Ki artık burada bir tahribattan söz etmiyoruz. Tamamen bir yok oluştan söz ediyoruz. Artık bu sulak alanında geri dönüşü son derece e, zor olacak veya bir daha hiçbir şekilde eski haliyle göremeyeceğiz diye düşünüyorum. İçinde bulunduğumuz zaman içerisinde bir e, karasal ekosisteme dönüşmüş gördüğünüz gibi, işte tavşanlar, keçiler, e, onun dışında kertenkelelerden oluşan bir e, karasal ekosisteme dönüşmüş. E, bundan sonraki süreçte artık e, iklimsel koşullar belirleyecek buranın kaderini. Bir de insanların yapmış olduğu etkinlikler, daha doğrusu yönetimsel faaliyetler veya kullanım amaçlarımız belirleyecek. Ee, tabii aslında buranın kuruması bize bir şey gösteriyor. Ee, kuruyan sadece bir göl değil ya da bu sulak alan değil kuruyan. Bu bir ikaz, bir alarm. Artık alarm durumunda olmamız lazım. Eğer burada gördüğünüz koskoca on kilometre kare genişliğinde, üç metre derinliğinde bir sulak alan kurumuşsa bu bölgede yaşanan büyük susuzluğun ayak izleri veya yaşanacak olan büyük susuzluğun ayak izleri. Bu ikazları bu iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Bu uyarıları dikkate almamız gerekiyor. Zira işte e, tarım yapmak için burayı kuruttuk aşırı su kullanımıyla. Ama bu sefer suyu aşırı kullandığımız için bir sonraki yıl kullanacak su da bulamadık. Oysa geçen yıl veya önceki yıllarda bu su seviyesi korunmaya çalışılsaydı, daha makul düzeyde bir tarımsal faaliyet uygulansaydı, daha makul düzeyde bir su çekimi yapılmış olsaydı, bu yıl aynı makul düzeyde suya sahip olacaktık. Yani şuna benziyor birazcık. İşte suyun hepsini birden e, yararlanmak isterken altın yumurtlayan tavuğu kesmeye benziyor.
E, o nedenle gerçekten e, sulak alanlarda istikrar sadece biyolojik yaşam için değil, çevredeki halkın e, sosyoekonomik düzeyinin ve refah faaliyetlerinin devam edebilmesi için de çok önemli. Bunlar boş kerevit bihterleri.